Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Öncesinde tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamış olalım arkadaşlar. İnşallah kadının değerinin daha çok bilindiği, kadına şiddetin olabildiğince azaldığı bir dünya düzenine geçiş yapılır diye umalım. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. İlk olarak bugün gökyüzünde gerçekleşecek olan Merkür Neptün kavuşumundan bahsetmek istiyorum size. Tam da Balık burcunda yeni ay doğmadan önce bu gezegenler Merkür ve Neptün Balık burcunda kavuşacaklar. Bizler kavuşum açılarını sevmiyoruz. Şöyle bir baktığımızda dünyanın harikalarının tadını çıkarmak istiyorsanız, yani sizin için güzel olan şeylerin tadını çıkarmak istiyorsanız açık kalpli ve açık kafalı olmaya çalışmanız gerekiyor. Ancak pembe gözlüklerin sizi yoldan çıkarmasına izin vermeyin. Yani güzel olan şeylerin her zaman çok güzel devam edeceği düşüncesiyle yoldan da çıkmanızı önermiyorum. Ama güzel şeylerin tadını çıkarmak için beyninizi ve kalbinizi bunlara açmanızı öneriyorum sevgili takipçilerimiz. Şimdi teker teker burçlarınızı yorumlayacağım. Bakalım bugün neler yaşayacaksınız. İlk olarak her zaman olduğu gibi Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili koçlar, 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre olumlu bakış açınız etrafınızdakileri etkileyecek. Kendiniz için para biriktirme fikriniz gerçekleştirilebilir. Uygun şekilde tasarruf edebileceksiniz. Tanıdığınız biri finansla ilgili durumlara aşırı tepki göstererek evde huzursuz anlar yaşanmasına neden olabilir. Tarih programı başarısız olabileceğinden muhtemelen hayal kırıklığıyla karşılaşacaksınız. Yani plan yaptıysanız bir şey için başarısız olacak planınız ve siz hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Zamanla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tutarlı sıkı çalışmanız gerçekten iyi karşılığını verecek. Öğrenciyseniz zamanınızın çoğunu boşa harcayabilecek sevgi duygularıyla meşgul olacaksınız. Her şeyin zamanı var. Yazı bekleyin arkadaşlar. <laughs> O bana baktı. Acaba bir şeyler mi hissediyor? Acaba bir konuşsan mı falan derler ya arkadaşlarına. Her şeyin zamanı var sevgili Koç burcu öğrenciler. Eşinizin sağlığının bozulması nedeniyle strese girebilirsiniz bugün. Sevgili Boğa burcu, sizinle devam ediyorum. 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre Arkadaşlarınızla akşam geçirmek keyifli olacaktır ancak aşırı yemeğe ve sert içeceklere dikkat etmelisiniz. Ailenizden herhangi birinin hastalanması nedeniyle maddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ancak şu anda paradan çok onların sağlığı hakkında endişelenmelisiniz. Kardeşinizin evlilik birliği haberi sizi mutlu edecektir. Yani boğa burçlarının kardeşleri evleniyor gibi görünüyor. Ondan ayrılmayı düşündüğünüzde muhtemelen biraz üzüntü hissedeceksiniz ama bırakın herkes kendi yuvasında mutlu olsun. Ama geleceği umursamadan anın tadını çıkarmalısınız. Yani şu an o evleniyor ve sizin için güzel bir gelişme bu. Keyfini çıkartın sevgili boğalar. Sevgilinizden ya da eşinizden alacağınız telefon gününüzü güzelleştirecektir. İmajınızı engelleyebileceği için ofis alanı içinde romantik ilişkilerden kaçınmalısınız. Aynı yerde çalıştığınız insanlarla zaten romantik bir birlikteliğe başlamamalısınız bence. Birisiyle konuşmak ve yakınlaşmak istiyorsanız ofis içinde onunla konuşurken mesafeyi koruyun. İletişim becerileriniz etkileyici olacaktır. Evlilik hayatınız tamamen eğlence, zevk ve mutlulukla ilgili olacak sevgili boğa burçları. Ve İkizler burcu sizinle devam ediyorum. 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre enerji dolu olacaksınız. Ne yaparsanız yapın genel olarak harcadığınız zamanın yarısı kadar sürede yapabileceksiniz. Arkadaşlarınızla takılmayı planlıyorsanız paranızı dikkatli bir şekilde harcayın çünkü para kaybı yaşamanız muhtemeldir. Ev içi meseleler ve bekleyen ev işlerini bitirmek için uygun bir gün. Sevginiz onaylanmamayı davet edebilir. Yani hayatınızda olan birisi aileniz tarafından istenmeyebilir ikizler burçları. Yaşlılarınızın ve iş yerindeki meslektaşlarınızın desteği moralinizi yükseltecektir. Boş zamanınızı herhangi bir dini yerde gereksiz sorunlardan ve tartışmalardan uzakta geçirebilirsiniz. Ve bu tabii ki içinize huzur dolmasını sağlayacaktır. Akrabalardan dolayı bir anlaşmazlık yaşanabilir. Ama günün sonunda her şey güzelce çözülecektir sevgili ikizler burçları. Ve sevgili yengeçler sizinle devam ediyorum. 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre tansiyon hastasıysanız kan basıncını düşürmek ve kolesterolü kontrol altında tutmak için kırmızı şaraptan yardım alabilirsiniz. Bu sizi daha da rahatlatacaktır diyorum ama doktor tavsiyesi almadan bunu yapmayın arkadaşlar. Para biriktirme çabalarınız başarısız olabilir. Durum yakında düzeleceği için endişelenmenize gerek yok. Sorunları aklınızdan uzaklaştırın ve hem evde hem de arkadaşlarınız arasındaki konumunuzu iyileştirmeye odaklanın. Aşk ıstırabıyla karşılaşma ihtimalinizin olduğunu söyleyebilirim sevgili yengeçler. Etrafınızda olup bitenlere dikkat edin. Birisi yaptığınız işten övgü alabilir. Yani siz yaparsınız, bir başkası yapmış gibi övgüyü o alabilir. Dikkatli olun. Bazı arkadaşlarınız evinize gelip sizinle vakit geçirebilir. Ancak bu süre zarfında alkol, sigara gibi zehirli maddeleri tüketmeniz sizin için iyi olmayacaktır. Eşinizle rahat bir gün geçirebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Ve sevgili aslanlar, sizinle devam ediyorum. 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre sağlıkla ilgili sorunlar rahatsızlığa neden olabilir. Arkadaşlarınızın yardımıyla maddi sıkıntılar ortadan kalkacaktır. Gerekirse arkadaşlarınız yardımınıza gelecektir. Bir randevuya çıkacaksanız tartışmalı konuları gündeme getirmekten kaçının. Daha yüksek ücretlere ve daha iyi bir pozisyona yol açacak ek sorumluluklar üstlenebilirsiniz. Yani kariyerinizde gelişebilir, daha fazla maaş alabilirsiniz ama ek işiniz olacak. Yani daha çok çalışacak ve biraz yorulacaksınız. Bol bol boş zamanınız olsa da sizi tatmin edecek hiçbir şey yapamayacaksınız. Görüş farklılıkları partnerinizle aranızda bir tartışma yaratabilir. Aman diyeyim, sakın. Yeni toparladınız. Sakın tartışmalara yeniden girmeyin. Yine o çıkmaz sokaklara girmeyin derim size sevgili aslan burçları. Başak Burcu 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre açık hava sporları ilginizi çekecek, meditasyon ve yoga kazanımlar getirecek. Hatırı sayılır miktarda paraya sahip olacaksınız ve bununla birlikte iç huzurunuz da artacaktır. Esprili doğanız etrafınızdaki ortamı aydınlatacaktır. Pek çok anlaşmazlığa rağmen aşk hayatınız güzel olacak ve partnerinizi mutlu edebileceksiniz. Önemli işleri başkalarının yardımı olmadan halledebileceğinizi düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Boş zamanlarınızda önceden planladığınız ve gerçekleştirmeyi düşündüğünüz ancak bir türlü gerçekleştiremediğiniz görevleri yerine getireceksiniz. Görünüşe göre siz ve eşiniz birlikte olmak için yeterli zamana sahip olacaksınız. İyi değerlendirin sevgili Başak Burçları ve sevgili teraziler. 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre çok fazla endişe zihinsel huzuru bozabilir. Her türlü endişe ve kaygının vücudunuzu olumsuz etkilemesi nedeniyle bundan kaçının. Gayrimenkul yatırımı kazançlı olacaktır ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Güvenilir kişilerden yardım, tavsiye, destek almalısınız. Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirecek ve aile içi gerilimi hafifletecektir. Romantik anılar gününüzü meşgul edecektir. Katılacağınız dersler ve seminerler büyüme için yeni fikirler getirecek size. Paradan, aşktan ve aileden yana hayal kırıklığı yaşıyorsanız ilahi hazzı aramak için manevi bir öğretmenle buluşmaya gidebilirsiniz. Evlilik hayatının tamamen uzlaşmalardan ibaret olduğunu mu düşünüyorsunuz sevgili teraziler? Eğer cevabınız evetse Bunun başınıza gelen en iyi şey olduğunu bileceksiniz. Akrep burcu sizinle devam ediyorum. 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre boyunda, sırtta kalıcı bir ağrı olması muhtemel sevgili akrepler. Özellikle genel zayıflığın eşlik ettiği durumlarda bunu göz ardı etmeyin. Mutlaka bir doktora gitmenizi tavsiye ediyorum. Dinlenme çok önemli olacaktır. Herhangi bir taşınır malınız çalınabilir sevgili akrepler. Yine dikkat. Bu nedenle onlara iyi bakmanız gerekiyor. Yeni şeylere odaklanın ve en iyi arkadaşlarınızdan yardım isteyin. Neşeli olun ve aşkta zorluklarla yüzleşmek için cesur olun. İşinize odaklanın ve duygusal çatışmalardan uzak durun. Sosyal ve dini faaliyetler için mükemmel bir gün. Bir insan eşinize çok fazla ilgi gösterebilir ama günün sonunda hiçbir sorun olmadığını anlayacaksınız, rahatlayacaksınız. Niye ben varken eşime bir başkası ilgi göstersin, değil mi? Çatlarım yani. Yemin ediyorum çatlarım. Evet sevgili Yay burcu, 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre Yay burçları vallahi çok iyisiniz. Önümüzdeki hafta size yeni aşklar, yeni tanışmalar, var olan ilişkinizde bir adım ileri atmalar, evlilik gibi bağlılıklar. Yay burçları bana hep sitem ediyor, bize kötü şeyler söylüyorsun diye. Ben size kötü şeyler söylemiyorum. Hatta bu hafta ve önümüzdeki hafta gerçekten çok şanslı olacaksınız. Bazı insanlar var tabii, sizi dinlemek istemiyorlar ya da kendi düşüncelerini size kabul ettirmeye çalışıyorlar. Bu insanları toksik insanlar olarak görüp hayatınızdan çıkartmanız önemli olacak, eğer sıkıntı yaşamak istemiyorsanız. Şimdi 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarınıza bakacak olursak yoğun bir güne rağmen sağlığınız mükemmel olacak. Hatta kimseye borç vermemeye çalışın. Vermeye çalışmayın. Yani paranızı kimseye vermeyin diyeyim ben size. Eğer gerekirse borcu ne kadar sürede ödeyeceğini yazılı olarak almalarını, yani bildirmelerini isteyin size. Arkadaşlarınızla geçireceğiniz bir akşam tatil planlamanın yanı sıra keyif için de iyi olacaktır. Geçmişteki mutlu anılar sizi meşgul edecek. Çalışma ortamınız tamamen değişebilir. Bazılarınız için beklenmedik seyahatler telaşlı ve stresli olabilir. Zaman yetersizliğinden dolayı partnerinizle aranızdaki hayal kırıklığı artacaktır. Yapmayın işte bunu. Yani hayatınıza bir insanı dahil ettiyseniz ona mutlaka zaman ayırmalısınız. Yoksa mesela şimdi hayatınızda biri var. Düşünelim şöyle. Ben bir yudum çayımdan alayım izninizle, sonra burada bir senaryo yazalım. Şimdi hayatınıza birini aldınız. Beklediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili yaylar.
İşte bu insan size bağlandı. Sonra diyor ki mesela işte şuraya gidelim aşkım. Gidemeyiz, benim işim var diyorsunuz. Ben arkadaşlarımla gideyim diyor. Hayır, ben olmadan gidemezsin diyorsunuz. Esir almış oluyorsunuz. Bu hatayı yapmayın sakın. Yani o zaman mutsuzluklar, sorunlar, sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz benden söylemesi. Oğlak burcu 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre geziler, partiler ve keyif gezileri sizi iyi bir ruh halinde tutacak. Özellikle büyük mali anlaşmalar yaparken aceleci kararlar vermeyin. Ritüeller ya da uğurlu törenler evde yapılmalıdır. Ben dün bir tane ritüel yaptım. Nuray Sayır tarafından paylaşılan bir ritüel, ev ritüeli inşallah gerçekleşir. <laughs> Ne diyeyim yani. İnşallah tutar. Tutarsa sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Gökyüzü daha parlak görünecek, çiçekler daha renkli görünecek sevgili oğlaklar. Etrafınızdaki her şey parıldayacak çünkü aşık olacaksınız. Aşık hissedeceksiniz. Etrafınızda önemli kararlar verecek kişilerle görüşlerinizi paylaşırsanız kazançlı çıkarsınız. Bağlılığınız ve samimiyetiniz nedeniyle takdir edilmeniz muhtemeldir. Boş zamanlarınızda bazı manevi kitaplar okumalısınız. Bunu yaparak birçok sıkıntınızın üstesinden gelebilirsiniz. İyi yemek, romantik anlar hepsi bugün sizin için söz konusu olabilir sevgili oğlaklar. Ve sevgili Kova burcu 8 Mart 2024 Cuma günlük burç yorumlarına göre küçük şeylerin aklınızı rahatsız etmesine izin vermeyin. Ekonomik tarafın güçlenmesi muhtemeldir. Bir kişiye borç vermişseniz o parayı geri almanız beklenebilir. Kutlama havasında olacaksınız ve aile üyelerine ve arkadaşlarınıza para harcamaktan keyif alacaksınız. Sevdiklerinizden bir telefon alacağınız heyecan verici bir gün olacak. Özellikle işleri diplomatik olarak halletmezseniz iş yerinizde yeni sorunlar ortaya çıkacaktır. İş amaçlı yapılan seyahatler uzun vadede faydalı olacaktır. Eşiniz o erken dönem aşk ve romantizmi geri sarma düğmesine basacak sevgili Kova burçları. Yani eşinizle romantik bir gün geçirebilirsiniz. O ilk tanıştığınız zamanları hatırlatabilir size. Balık burcu, burcunuzda bir yeni ay doğacak. Burcunuz bu ara çok hareketli. Bakalım günlük burç yorumlarınız sizin için <coughs> neler söylüyor, özür diliyorum. 8 Mart 2024 günlük burç yorumları sevgili balıklar için çok sayıda sinir krizi direncinizi ve düşünme gücünüzü zayıflatabilir. Olumlu düşünceyle kendinizi hastalıkla savaşmaya teşvik etmelisiniz. Küçük ölçekli bir işletme işletiyorsanız eğer işletmeniz kapalı dahi olsa size maddi açıdan fayda sağlayabilecek her türlü tavsiyeyi alabilirsiniz.
Bekleyen ev işleri zamanınızın bir kısmını alacaktır. Aşkın zengin çikolatasını tadacaksınız. Eğer işi değiştirmek istiyorsanız faydalı olacaktır sizin için iş değişikliği. Mevcut işinizden ayrılarak pazarlama gibi size en uygun farklı bir alana yönelebilirsiniz. Yeni ayın da etkisi güzel gelebilir size. Evinizde eski bir eşya bulduğunuzda tüm günü o eşyayı temizleyerek geçirmekten mutluluk duyabilirsiniz. Ruh eşinizle birlikte olmanın nasıl bir his olduğunu öğreneceksiniz. Eşiniz de o olacak zaten büyük ihtimalle sevgili balık burçları. Ve 12 burç için genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.